Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda Peygamberimizin çok evliliğinin hikmetlerini dilimizin döndüğü kadar anlatmaya çalıştık. Sanırım bu konuda zihnimizde herhangi bir tereddüt kalmamıştır. Bu videoda da öncekini tamamlayıcı nitelikte bir şeyler söylemek istiyorum. Kur'an'da Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz'i çok yüksek ahlak sahibi olmakla vasıflandırıyor. Estağfirullah ve inneke le'ala hulukin azim buyuruyor. Yani şüphesiz ki sen yüce bir ahlak üzeresin. Şimdi sormak istiyorum arkadaşlar. Şehvetine çok düşkün birisine Allah Teala böyle bir yüce ahlak izafesinde bulunur mu? Kesinlikle hayır. İkinci nokta da şu. Düşman karşısındaki düşmanının güzel hallerini elinden geldiğince dile getirmek istemez ve eğer kötü bir hali varsa da onu köpürtüp habbeyken kubbe yaparak düşman olduğu kişiyi rezil etmek ister. Siyer ve tarih kitaplarını okuyanlarınız vardır. Peygamberimizin can düşmanı olan Mekke müşriklerinin kendisini şehvetine çok düşkün olduğu ahlaksızlığıyla itham ettiklerini hiç okudunuz mu? Ben şahsen hiç okumadım. Çünkü böyle bir şey yok. Böyle bir durum olsa öküzün altında buzağı arayan o insanlar bunu dillerine dolayarak peygamberimizin aleyhinde kullanmazlar mıydı? Aklıma gelen diğer bir nokta da şu. Peygamberimizi peygamberlik davasından vazgeçirmek için hatırlarsanız kendisine bazı tekliflerde bulunmuşlardı. Bunlardan birisi de eğer amacın güzel kızlarla evlenmekse seni en güzel kızlarımızla evlendirelim vaadiydi. O diğer hiçbir teklifi kabul etmediği gibi bunu da reddetmişti. Çünkü o Allah'ın peygamberiydi ve tek amacı vardı Allah'ın dinini tebliğ etmek. Eğer Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam gerçekten şehvetine ve zevkine düşkün birisi olsaydı böylesi cazip bir teklife balıklama atlamaz mıydı? Bir dakika, başkalarının teklif etmesine ne hacet? Eğer peygamberimiz zevkine düşkün birisi olsa ve herhangi bir kıza evlenmek için talip olsa ona hangi kız hayır derdi ki? Düşünsenize, Allah'ın en sevgili kulunun ve son peygamberin hanımı olmak. Bu büyük şerefe kim hayır diyebilirdi? Ama bakıyoruz peygamberimizin evlendiği hanımların Hazreti Ayşe hariç hepsi dul, bir kısmı çok yaşlı. O davası için yaşadığı gibi evlendiği hanımlarıyla da genellikle onları himaye etmek ve İslamiyet'e hizmet gayesiyle onları nikahı altına almıştı. Aksini gösterecek de hiçbir delil yoktur. Zaten genç ve dinç olduğu dönemde Hazreti Hatice gibi dul bir hanımla yirmi beş yıl evli kalmış olması ve bu zaman zarfında başkaca da biriyle evlenmemesi vicdanlı olanlara bu konuda bir fikir verir diye düşünüyorum. Peygamberimizin ilk eşi olan Hatice validemiz altmış beş yaşında vefat ettikten sonra Peygamber Efendimizin ilk evlendiği kişi Sevde validemizdir. Peygamberimizle evlendiğinde o da elli beş yaşındaydı. Şehvet için evlenecek birisi Hazreti Hatice'den sonra ilk eşi olarak yaşlı bir kadını tercih eder mi diye bence herkes vicdanına sorabilir diye düşünüyorum. Sevgili Peygamberimizin birkaç evliliğine baktığımızda evlenme sebebinin kadın düşkünlüğü olmadığını çok açık bir şekilde anlayabiliyoruz. Örneğin az önce anlattığımız gibi Hatice validemiz. Sonraki evlendiği hanım olan Sevde validemiz. Yine amaca yönelik Evliliklerinden birisi olan Hazreti Ayşe validemiz. Bugün hadis kaynaklarındaki rivayet ettiği hadislerin çokluğunu görünce Peygamber Efendimizin onunla küçük yaşta evlenmesinin hikmetlerini çok iyi anlayabiliyoruz. Hatta Peygamberimizin vefatından sonra sahabeler çoğu meselede gelir kendisine danışırlardı. Diğer bir örnek de Cüveyriye validemizdir. Kendisi Beni Mustalik oğullarının ileri gelenlerinden birinin kızıydı. Bu kabile Peygamberimizle yapılan anlaşmayı bozunca savaş yapılmış ve bu savaş neticesinde Hazreti Cüveyriye de esir düşmüştü. Peygamber Efendimiz onu serbest bırakınca o Hazreti Peygamber ile evlendi. Bunu duyan sahabeler bunlar artık Resulullah'ın kısımlarıdır diyerek tüm esirleri serbest bıraktılar. Hazreti Zeynep ile evliliğini önceki videolarımızda etraflıca işlemiştik arkadaşlar. O zaman da evlatlık aynı öz evlat gibiydi. Mirasa ortak olur, onun hanımı ile evlenmek ebediyen yasak olurdu. Bu anlayışın yıkılabilmesi ancak Peygamberimizin bizzat evlatlığının hanımı ile evlenmesiyle olacaktı ve nitekim öyle de oldu. Dolayısıyla özet olarak şunu söyleyebiliriz. Peygamberimizin tüm evlilikleri ön yargısız bir şekilde incelendiğinde görülecektir ki o evliliklerini nefsi için değil, dini ve davası için yapmıştır.